Minecraft mağazası ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar akşam internetten direksiyon setini isteyeceğiz Euro Truck Simulator için ve Asphalt 8 için ve Asphalt 8'e bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Çok güzel arabalar eklenmiş, gerçekten de güzel ve yeni arabalar ve eski arabaların bazıları yenilendi arkadaşlar gerçek hayatta, biliyorsunuz yeni motorlar falan eklendi araçlara. Oyunda da bu değişiklikleri yaptılar. Araçların motorlarını falan güçlendirdiler. Gerçekten de güzel şeyler yaptılar. Belki paralarıyla oynamışlardır, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şu an PES 2015 yeni serimiz olan PES 2015 yükleniyor şu an arkadaşlar. Artık hafta içinden itibaren videolar aralıksız gelecek arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 My arkadaşlar bu arada ekran kartım çipliymiş benim, o yüzden değişmiyor. Ve lakin ekran kartımı güncelleteceğim. Nasıl güncelleteceğim? Siz şimdi ekran kartını şu yollarla şey yapıyorsunuz, güncelliyorsunuz. Benimki böyle değil arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi siz geliyorsunuz buraya, sağ tık yönet. Ondan sonra buraya, abi açılmadı. Abi açılmıyor. Abi vallahi açılmıyor. Neyse biz de şöyle yapalım. Şimdi geliyorsunuz siz şimdi denetim masasına. Evet, bilgisayarın rezilliği. Çok kasıyor. Buradan aygıt yöneticisi seçiyorsunuz. Tabii ben Windows 8 için şu anda diyorum. Şunu da kapat. Aygıt yöneticisi işte burada. Abi. Abi. Abi kasma. Abi kasma. Abi kasma. Abi kasma. Sinir ediyor bu bilgisayar beni var ya. Bir sinir ediyor, bir sinir ediyor. Ha, buradan görüntüleme bağdaşlılarına geliyorsunuz arkadaşlar siz. Buradan ekran kartınız çıkıyor. Siz buradan geliyorsunuz, sürücü yazılımını güncelleştir diyorsunuz ve sürücü yazılımını güncelleştiriyorsunuz. Bizimki böyle değil arkadaşlar. Windows'un kendi programları sayesinde yapıyoruz bunu. Windows'un kendi program, bir tane programı var. Bu ücretli galiba, ben bilmiyorum bu programı tam olarak. Bu arada bilgisayarda bir şeyler oluyor beyler. Bir dakika, ben bir mouse çıkartayım.
Evet beyler, mouse'da sorun var. Her neyse. Şu an mouse titriyor ya abi. Vallahi yakından bakın. Mouse şu an titriyor yani. Her neyse arkadaşlar. Siz öyle yazılım güncelliyorsunuz. Ekran kartım bizimki böyle değil, güncelleştireceğiz tabii ki de. Ve lakin şimdi direksiyon setini alacağız. Akşam ya da yarın bilmiyorum. İnternetten ya da Teknosa'nın şubelerinden alacağız. Hemen şuradan direksiyonumuzu da gösterelim. Mouse'a da altlık almayı planlıyorum. Altlığım vardı eskiden, bulamıyorum şimdi altlığımı. Bu arada mikrofonun ayarlarıyla oynadım. İnşallah sesim iyi geliyordur. Biraz fazla kasıyor bilgisayar arkadaşlar, biliyorum ama şu an PES 2015 yükleniyor galiba, ondandır. Bilgisayarı da kapamayacağım. PES yükleniyor. Bakayım yüzde kaç yüklenmiş. Oo, %35 yüklenmiş. Güzel. Lan bu ne? Lan bilgisayarın anasını yapmışlar yani. Oha lan. Ay gibi kasıyor. Şuradan Teknosa'ya bir girelim. Galiba video ne olur arkadaşlar, yoksa benim bilgisayarım hiç kasmıyor diye anlamıyorum ya. Galiba Fraps indirdikten sonra bilgisayarım kasmaya başladı ve şu anda PES 2015 yükleniyor. Ondan diyebiliyorum. Her neyse. Hangi seriler çekeceğiz arkadaşlar? Minecraft tabii ki de çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar kanalımızın gerçek adı Emir Oyunda, Minecraft mağazası dediğime falan bakmayın. Yakında yeni bir giriş sistemiyle gireceğim galiba. Şuraya gireceğim. Emir Oyundan herkese merhabalar. Benim sizlerle galiba öyle gireceğim arkadaşlar. Ve evet, bilgisayar çok kötü oldu. Bayağı hatta kötü oldu. Bayağı bayağı. Fena fena. Şu an bilgisayarım hayatımda görmediğim kadar kasıyor yani. İnanın ki bilgisayarımı hayatımda bu kadar kasarken görmedim. İlk defa görüyorum. 2 GB RAM'li bilgisayarım vardı eskiden. Bu bile bu kadar kasmıyordu. Bilgisayarıma bir şeyler oluyor beyler. Galiba çok gereksiz şeyler var bilgisayarda. Neyse ben o video dışında hallederim. Abi baksana. Olmuyor.
Hafızası 97 GB yer var. Olmuyor yani. Hakikat diyorum ya. İnternet de çekiyor. Abi bu ne? Abi. Abi korkuyorum. Anne. Anne, bilgisayar bozuluyor. Abi bu ne? Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Az önce bilgisayarım kasmıyordu ve yine kasmaya başladı. Videodan arkadaşlar bu ya. Ben en iyisi bir şey yapayım. Bunu ayarlayayım, yoksa videoda bu çok kasacak. Sizi deli gibi sinir edecek. Neyse, ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bunu alacağım arkadaşlar. Hiç parasına falan hiç bakmayın. Böyle resmi gayet güzel. Snoopy'nin gerçekte bakarsınız, gerçeklerine bakarsanız 92 lira, bu şu an indirimde arkadaşlar. Gerçekten de pahalı bir şey. El freniymiş falan filan, tam bana göre bir şey. Rengini çok beğendim zaten, en sevdiğim renk ikinci mi birinci mi renk falan. Gerçekten çok güzel. Euro Truck Simulator ve Asphalt 8'e bundan devam edeceğiz arkadaşlar. Köpek gibi kasmasının nedeni de Camtasia Recorder 8. Fraps'tan çekiyorum dedim. Niye Camtasia'dan çektim? Fraps masaüstü çekinmiyor. Oyun çekiliyor arkadaşlar sadece. Bu yüzden ben de bunu çekmeye çektim. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.